Ya Rabbim, 500 milyar dolar orijinalinden ve helalinden, 500 milyar euro orijinalinden ve helalinden, 500 katrilyon Türkiye parası orijinalinden ve helalinden, 580 ton orijinalinden, 24 ayar altın helalinden ve orijinalinden bu dünyada en kısa zamanda sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir şekilde İslam Kur'an yolunda son nefesime kadar günlük 5 vakit namazı vaktinde camide kılacak şartıyla bana nasip eyle ya Rabbi. Nasip ettikten sonra ölüme kadar her gece bana teheccüd namazını da vaktinde kılmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbim, bunları bana nasip ettikten sonra ölüme kadar hiçbir zaman benden alma, malımı eksiltme ya Rabbi. Senin rızan için bol bol sadaka ve zekatımı vereyim ya Rabbi. Ahirette de sorgusuz ve sualsiz direktmen beni cennetine koy. Hiçbir zaman da çıkarma ya Rabbi. Amin.